Türkiye'de hayvancılıkla devam ediyoruz arkadaşlar. Hayvancılıkta kalmıştık. Türkiye'de hayvancılık bakalım. Türkiye'de hayvancılıkta neler var neler yok şöyle bir beraber bakalım. Bir yandan da hafif burnum akıyor. Geçen bayağı hapşurduydum derste. Korona oldum diye korktum da sonra neyse bir şey çıkmadı. Hava serin, doğalgazı yakalım yakmadık. Biraz serinlemiş. Dersten sonra ben yakayım doğalgazı, sonra üşümüyorum. Türkiye'de hayvancılık arkadaşlar. Başlıyoruz. Büyükbaş hayvancılıkla başlayalım. Biz büyükbaş hayvancılığı iki başlık altında inceliyoruz. Bir, besi veya ahır hayvancılığı. İki, mera hayvancılığı. Şimdi arkadaşlar besi ahır hayvancılığı dediği şey bildiğimiz bir ahır var. Ahır. Doğal koşullardan etkilenmiyor hiçbir şekilde bir ahır var. O ahırın için hayvanları koyuyoruz ve modern yöntemlerle hayvancılık yapıyoruz. Ama mera hayvancılığında ise hayvanı dışarıya çıkarıyoruz. Otlaklarda yayıla yayıla böyle kendi kendine otları yiye yiyor. Sonra da akşam geri ahırına tıkıyor. Besi hayvancılığı, ahır hayvancılığıyla başlayalım. Bakın işte burası bir tesis. Gayet modern bir tesis. Görüyorsunuz. Buraya geliyor. Bakımını yapıyorlar ineklerin. İşte yemini suyunu koyuyorlar. İnekler ahırdan çıkmadan burada yemini suyunu yiyor arkadaşlar. Yani buradaki et ve süt verimi daha yüksek oluyor. Daha yüksek oluyor ve buradaki hayvan soylarını da ıslah ediyorlar zaten. İyileştiriyorlar. Mesela bu konuda Hollanda arkadaşlar. Yani Montofon cinsi diye bir ineği var. Keşke buraya koysaydım. Kocaman bir hayvan yani. Bayağı da et ve süt verimi var Montofon ineğinin. Bizdeki hayvanlar daha çok böyle kara inekler. Bizdeki yerli ırk çok fazla verimli değil. Verimli değil maalesef. Besi, ahır hayvancılığı yani modern hayvancılık arkadaşlar doğal koşullardan bağımsız kapalı ortamlarda yapılmaz. Et ve süt veriminde dalgalanma olmaz. Çünkü modern yöntemler kullandığın için biliyorsun ne kadar et ne kadar süt alabileceğini günlük. Yani şu işte sallıyorum mesela şurada bir tesis var. İşte buradaki inekler diyor ki işte günlük bize burada diyor ortalama 500 kilo süt alıyorsa ne olur? 490'a iner, 510'a çıkar. Ama bizim aylık ortalamamız budur diyor ve bir dalgalanma olmuyor. Modern yöntemler kullanılır. Gerek yemlerde olsun, temizliği olsun, bakımı olsun. Hep modern yöntemler arkadaşlar. Havalandırması olsun. Normalde ahır çok kötü kokar. Yani ben de ahıra girmiş bir insan olarak gerçekten her mide kaldıramaz onu. Yani memleketim Tokat, orada da hayvancılık vardır. Amcamlar falan uğraşır. Biz de gideriz. Arada memlekete girdiğim zaman giderim. Gerçekten çok kötü kokuyor. Herkesin yapacağı bir iş değil. Ama müthiş de devlet destek veriyor. Özellikle de hayvancılığa, tarıma müthiş destek veriyor.
Hani ben okumasaydım ben hayvancılık falan yapardım. Yani. Gerçekten güzel para var. Bir de şimdi devlet müthiş hibeler falan veriyor. Yani koyun veriyor, büyükbaş hayvan veriyor, faizsiz kredi veriyor, hibe para veriyor. Yani bu parayla ahır falan yapıyor, destek veriyor, müthiş destekler veriyor gerçekten. Sırf hayvancılık ölmesin diye. Tüketici nüfusun fazla olduğu büyük şehir çevresinde yoğunlaşmıştır. Çünkü bunlar büyük şehirlerin et ihtiyacını karşılıyor arkadaşlar. Şimdi o kadar insanı doyurmak kolay değil yani. Şimdi 83 milyon nüfus var. Bunun yaklaşık 20 milyona yakın dörtte birini hani nerede tekabül etse neredeyse Kocaeli'de, ya Kocaeli demişim, Marmara bölgesinde. Ne oluyor? Buradaki insanların et ihtiyacını karşılaman lazım. O yüzden büyük şehirler etrafında daha çok yoğunlaşmıştır arkadaşlar. En fazla Marmara bölgesinde, Sakarya, Balıkesir buralarda yoğunlaşmıştır arkadaşlar. Büyükbaş hayvan sayısında da arkadaşlar Konya ilk sırada. Bakın şimdi büyükbaş hayvancılık dediğim zaman hemen Erzurum'a gidersin. Çünkü orada doğal yollarla yapılıyor. Yani orada çayır olduğu için hiçbir şey yapmasan bile büyükbaş hayvanı dışarıya çıkarıyorsun. Çayırda otluyor, kendi kendine zaten yiyor, içiyor, yetiştirebiliyorsun. Ama hayvan sayısı bakımında, sayı bakımında Konya arkadaşlar ilk sırada, unutmayalım bunu. Büyükbaş. Yani bunlara tosun da derler, boğa da derler, öküz de derler. Bizim oralarda mesela bunlara tosun deniyor. Erkeğini daha bunun mesela dişi olanlarına düve derler mesela, küçüklerine falan düve, düve de derler. Bilginiz olsun. Konya sonrasında Erzurum, İzmir, Balıkesir, Kars hayvan sayısında sırasıyla sıralanmış ama ilk sırada Konya, yoğunluk olarak da büyük başta arkadaşlar Marmara bölgesi. Özellikle de Sakarya, Balıkesir arkadaşlar. Buradaki büyük bu firmalar var ya, hatırlayın mesela Banvit var Balıkesir, Bandırma'da Banvit diye bir firma var. Kocaman bir firma, Türkiye'nin en büyük et firmalarından, et ve tavuk firmalarından biridir. Hatırlayın. Sonrasında gelelim mera hayvancılığına. İşte mera hayvancılığı da bu. Hayvanı böyle doğaya bırakıyorsun. Hayvanı doğaya bırakıyorsun. Hayvan doğada güzel güzel kendi kendine besleniyor. Sonrasında da gidiyor ahırına giriyor. Şimdi bu hayvanın eti daha lezzetli. Daha lezzetli. Bu hayvan doğadan besleniyor. Doğadaki o az bulunan otları yiyor güzelce. Eti de mis gibi oluyor. Böyle güzel bir eti oluyor şimdi. Oruçluyuz şey yapmayın da. Yani şimdi canım şimdi bir cağ kebabı çekmedi değil yani. Şimdi bir cağ olsaydı yerdik. Yani cağ kebabı yiyen varsa bir tane oluyor. Çok güzel tadı var.
Safi döner. Neyse. Uzun boylu gür çayırların yaygın olduğu yerlerde yapılır arkadaşlar. Mera hayvancılığı doğal olarak Erzurum, Kars platosunda, yani buralarda, Kars'ta, Ağrı'da, Muş'ta otlak alanlar fazla olduğu için buralarda yapılıyor. Doğal koşullara bağlı gerçekleştirilmektedir. Yani burada ot yetişmese burada büyükbaş hayvancılığı yapamazsın yani. Zor, bu hayvanları mecburen beslemen lazım. Bunlar da maliyet gerektiren şeyler. Et ve süt üretiminde dalgalanma görülür. Geleneksel tarzda üretim gerçekleştirilir arkadaşlar. Mesela şimdi bizim yaşadığımız yer Kocaeli. Şimdi Kurban Bayramı'nda falan dikkat edin. Kurban çadırlarına gittiğiniz zaman arkadaşlar, mesela benim babam da öyle yapardı hep. Erzurum'dan, Kars'tan, böyle Muş'tan, Van'dan gelen hayvanları almaya çalışırdı. Çünkü gerçekten eti daha lezzetli oluyor oradan gelen hayvanları. Yani bugün bir Erzurum'da yediğiniz cağ kebapla yani İzmit'te yediğiniz cağ kebap arasında da müthiş derecede fark var. Müthiş derecede fark var. Gerek fiyat olsun, gerek tat, lezzet olsun. Yani her şeyi yerinde yiyeceksin. O yüzden cağ kebabı dediğin zaman Erzurum'da yiyeceksin arkadaşlar. Artvinliler bunlara yatık döner diyor. Mesela bir ara tartışmışlardı cağ kebabı. En fazla Erzurum Kars platosunda arkadaşlar Erzurum, Kars, Ağrı, Muş, sonrasında da Karadeniz'in kıyı kesimlerinde bu mera hayvancılığı yapılmaktadır. Bakın ahır, besi hayvancılığı modern yöntemlerle yapılır. Burada ne alacağım, ne vereceğim belli. Sığır sayısında da yani büyükbaş hayvanda Konya birincisi. Ama mera hayvancılığı diyorsa Erzurum Kars platosuna gidin. Erzurum Kars platosuna, orada Ağrı, Muş, Van, buralarda da mera hayvancılığı yaygın olarak yapılır. Manda arkadaşlar. Manda budur. Biraz daha böyle neyin böyle vahşisidir. Biraz daha irisidir. Manda bunun da sütü, yoğurdu çok meşhurdur. Hatta Kandıra'nın falan bilirsiniz belki. Manda yoğurdu çok meşhurdur Kandıra tarafı. Orada da yetişiyor manda. Bizim orada da buna kömüş derler arkadaşlar. Tokat'ta buna kömüş derler. Benim dedelerin lakabı da kömüş oğlanlar. Şimdi ne alaka bilmiyorum da kömüş oğlanlar diyorlar bizimkilere de. Kömüş bu arkadaşlar. Yani manda bu bataklık alanları, sulak alanları seviyor. Daha çok oralarda yetişiyor. Yoğurdu ve kaymağı çok meşhur. Mandada da arkadaşlar Samsun ilk sırada. Bu da büyükbaş hayvanlardan bir tanesi. Samsun ön plana çıkıyor. Manda da en fazla manda da ülkemizde Samsun'da bulunuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da mandalar görüyor. Gelelim küçükbaş hayvancılığa. Küçükbaş hayvancılıkta da 3 başlıkta inceleyeceğiz. Koyun var, kıl keçisi var, tiftik keçisi var. Koyunla başlayalım.
İşte bunlar koyun. Koyun eti biraz yağlı olur. Yağlı olur. Mesela benim eşim Eskişehirli. Onlar mesela hep küçükbaş hayvan kesiyorlar. Küçükbaş hayvan yiyorlar. O et bana çok yağlı geliyor. Biz de mesela burada kurbanda büyükbaş hayvan kestiğimiz için onlar da büyükbaş hayvanın etini pek tüketmiyorlar. Onlar da hep küçükbaş hayvanın etini tüketiyorlar mesela. Hani bu da damak zevkinin farklı olmasına neden oluyor. Ama sıkıntı yok. Ben etin her türlüsünü yediğim için benim için farklı. Türkiye'de arkadaşlar en fazla beslenen hayvan türüdür. Küçükbaş hayvanlar koyun arkadaşlar. 40 milyon, 5 milyon, 50 milyona kadar çıkıyor sayı. 40 milyondan fazla. Yani Türkiye nüfusunun neredeyse yarısından yarısı kadar, yarısından fazlası kadar koyun var Türkiye'de arkadaşlar. O yüzden önemli, en fazla beslenen hayvan türüdür. Step yani karasal iklimin fazla olduğu bölgelerde beslenmektedir. Bizim ülkemizde karasal iklim nerelerde etkili? İç Anadolu'da etkili mi? Etkili. Güneydoğu'da etkili mi? Etkili. Doğu Anadolu'da etkili mi? Etkili. İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgeleri koyun yetiştiriciliğinin fazlaca olduğu yerlerdir. Türkiye'de en fazla koyun yani koyunda birinci olan ilimiz de Van. Hatta öyle ki Van'daki koyun sayısı Van'daki insan sayısından daha fazladır. Van bu konuda ilk sıradadır. İşte bu normal bir koyun. Bir de Merinos türü koyun var. Şimdi Merinos deyince hemen aklımıza Bursa gelir. Dikkat edin, Merinos koyun türünde de arkadaşlar aşağıda da görüyorsunuz haritayı. Eskişehir ilk sırada. İşte bu da Merinos koyunu. Böyle günlü günlü daha böyle irice duruyor, heybetli duruyor. Bu da arkadaşlar Merinos koyunu. Burada da Eskişehir, Ankara daha çok ön plana çıkıyor. Dikkat edelim Merinos koyununda. Eskişehir, Ankara, Konya biraz daha ön plana çıkıyor. Küçükbaş hayvanlardan ilki koyun arkadaşlar. Geldim ikincisine. Kıl keçisi. Kıl keçisi. Bunu karstik arazileri anlatırken bahsetmiştik. Hatırlayın. Bakın şurada resimde de görüyorsunuz. Burası karstik bir arazi. Akdeniz bölgesinde, Feke Taşeli platolarında karstik bir arazi. Bakın bu keçiler buradaki karstik arazilere böyle fıtı fıtı tırmanıyor. Hiç fark etmiyor. Böyle eğimli yamaçlarda duruyor. Ve buradaki maki bitki örtüsünü ne yapıyor? Tahrip ediyor. Yiyorlar. Buradaki dallarını yiyor, yapraklarını yiyor. Maki bitki örtüsünü tahrip ediyor. En fazla Akdeniz bölgesinde Toroslar kuşağında besleniyor. Bu durum maki, çavi bitki örtüsü ve sarp arazi yapısıyla ilgilidir. Yani bunlar böyle daha dayanıklı, daha atletik küçükbaş hayvanlar. Şimdi koyun hantal, koyun buralara biraz zor çıkar ama keçi böyle tırmanır yani. Fıtı fıtı tırmanır.
Akdeniz bölgesinde oba ve yaylacılıkla uğraşanların en fazla beslediği türdür arkadaşlar kıl keçisi. Ormanlara zarar vermesinden dolayı da yayılım alanı devlet kontrolündedir. En fazla da Mersin arkadaşlar. Bu konuda ön plana çıkıyor. Kıl keçisinde en fazla Mersin ön plana çıkıyor. Dikkat edin zaten yayılım alanı geniş kıl keçisinin. Ama miktar olarak en fazla Akdeniz bölgesindeki o karstik arazide daha fazla görüyor. Yoksa Türkiye'nin hemen hemen her ilinde kıl keçisi var, yapılıyor. Aynı şekilde koyun da öyledir zaten. Yetiştirirsin. Mesela benim annem bilen bilir belki. Gölcük tarafında Saraylı'da biraz yukarıda oturuyor. Yani bir adam var koyun yetiştiriyor. Şimdi adam 300-400 milyarlık ev almış. Evin önünde koyunlar var yani. Var. Hani başka biri yetiştiriyor, evin önünden koyunlar geçiyor. Özellikle bu biraz daha yamaçlarına doğru orada var. Orada yetiştirenler var. Evin önünden koyun geçiyor. Var yani. Burada da yetişiyor koyun yoksa. Şey yapıyor. Bakılıyor yani. Kıl keçisinde Mersin'i unutmayın. Akdeniz özellikle de karstik arazilerde yayılım alanı gösterdiğini unutmayalım. Gelelim tiftik keçisine. Tiftik. Bunun tiftiğinden yararlanıyorlar. Yani şu yününden ama son dönemlerde artık yapay, sentetik yün kullanıldığı için çok fazla önemi kalmadı. Ana vatanı Anadolu arkadaşlar. Bakın burada tiftik keçisi böyle çok yakışıklı ya hayvanın. Baksana ya şunun gözüne şeyine neyine, Allah Allah. Vallahi çok yakışıklı hayvanlarmış. Bununla ilgili benim de anım var. Yani şimdi Ankaralı bir abimiz vardı da kurbanlık getirdi buraya. Ben de çok severim böyle kurban işiyle falan uğraşmayı. Yani yanlış olmasın bir 8-10 tane falan küçükbaş hayvanın böyle bir derisini yüzdüm yani. Bir 3-4 tane de büyükbaş hayvan yüzdüm. Adam beni kasap zannetmiş. Dedim yok kasap değilim. Hani kelle paçayı görürüz dedim. Kışın yemeğe dedim. Hasta olmamak için kelle paçayı tüketin arkadaşlar. Yani babamın 2 yıllık kelle paça ihtiyacını karşıladım o zaman. Anadolu, ana vatanı Anadolu arkadaşlar. Bu keçi türü kıl keçisinin aksine düz yerlerde besleniyor daha çok. Ankara keçisi diye de biliniyor. Tiftiği yünü için besleniyor. Tiftik keçisi en fazla arkadaşlar Ankara'da. Ankara keçisi olarak biliniyor zaten. Sonrasında Siirt, Eskişehir, Bolu, Şırnak diye gidiyor. Özellikle de battaniyesiyle ünlü bir ilimiz var arkadaşlar. Siirt. Siirt battaniyeleri çok meşhurmuş ve çok pahalıymış. İşte o Siirt battaniyelerinin meşhur olmasının sebebi de aha da bu tiftik keçileri. Bunların yünlerinden yapılıyormuş. O yüzden çok meşhurmuş ve çok pahalıymış. Bilginiz olsun. Soyları tükenme riski taşıdığı için belli yaş grubunda kesilmektedir. Bu yönüyle koruma altında tutulmaktadır. Yine bilginiz olsun.
Soyları tükenme riskini taşıdığı için diyor tekrar bu yönüyle devlet koruma altında tutuyor. Türkiye'de küçükbaş hayvancılık büyükbaş hayvancılığa göre daha fazla yapılmaktadır. Evet, neden? Çünkü karasal iklim, step iklimi daha çok hakim bizde. Özellikle İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'nun bir kısmında, Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Bu yüzden koyun sayısı ya da küçükbaş hayvancılık daha yaygındır. Yer şekillerinin dağlık ve engebeli yapıda olması da etkili. Şimdi büyükbaş hayvanları dağlık engebeli yapıda besleyebilmen zor yani o hayvanlar. Düz yeri olacak. Düz yerde baktığın zaman şimdi Doğu Anadolu bölgesinde çok fazla olmadığı için hani Erzurum Kars platosunda tamam büyükbaş hayvancılık yapıyorsun da onun haricinde çok yaygın değil diyelim ve devam edelim. Geldim arıcılığa. Arıcılık. Arıcılıkta iyi bir yerdeyiz arkadaşlar. Arıcılıkta önemli bir yerdeyiz. Dünyada Çin'den sonra arkadaşlar bal üretiminde ikinci sıradayız. Ama yeterince bal tüketiyor muyuz? Tüketmiyoruz. Biraz da damak. Mesela ben severim tatlıyla aram iyidir. Benim eşim hiç ne kaymak yer, ne tatlı yer, ne reçel yer, ne bal yer. Yani hiç arası yok mesela bu şeylerle. Ben severim yani kahvaltıda bal kaymak güzel gidiyor. Kişi başına bal tüketimimiz yeterli mi derseniz değil. Ama televizyonlarda bangır bangır satılıyor. Ne satılıyor? 5 kavanoz balı 100 liraya satıyor adam. Yani kaçırma bu fırsatı. Al yani şimdi. Kaçırma oradaki balı yani. En temel mantık arkadaşlar bitki örtüsünün gür ve çeşitli olduğu yerlerde yapılan hayvancılık faaliyetidir. Neden bitki örtüsü gür olacak? Çünkü bu arı ne kadar fazla çiçekten polen alır, ne kadar fazla çiçeği gezerse o kadar fazla balı güzel oluyor, kaliteli oluyor. Mesela Rize Anzer balı değil mi? Çünkü orada yetişen sadece o bölgeye özgü bir bitkiyi, oradaki arılar oradaki bitkiye gittiği için o bal o bölgeye özgü bir bal oluyor ve çok ağır bir balmış bildiğim kadarıyla. Yani bir kaşık yutma diyorlar, çok zararlı diyorlar. Hani ve kilosu da çok pahalı mesela Anzer balı. Arkadaşlar Ordu ön plana çıkıyor, Muğla ön plana çıkıyor, Hakkari ön plana çıkıyor arıcılıkta. Arıcılığın bir nedeni de arkadaşlar bir bitki örtüsü, iki de mecburiyetten yapılıyor. Mecburiyetten. Çünkü şimdi adam hayvancılık yapamıyor, tarım yapamıyor. Ne yapacak? Arıcılık. Arıcılığı yaparsın. Yani çok maliyetli bir şey değil arıcılık. Yüksek kesimlerde yoğunlaşmıştır. Doğal koşullardan etkilenen arıcılık bütün bölgelerde yapılmaktadır. Yani burada da yaygın mesela. Benim bir arkadaşım var yukarıda, İhsaniye'nin yukarısında oturuyor. Babası falan yapıyordu.
Tokat'ta memlekette de yapan vardı. Yani işte arıcılıkla falan uğraşıyordu. Arada bal falan getiriyordu. Yani iyi oluyor yani bu tür arıcılıkla uğraşan insanların etrafınızda olması iyi. <coughs> Ordu, Hakkari, Muğla, sonrasında Sivas, Adana, Erzurum, Kars, Bitlis, Van, Siirt, Rize buralar ön plana çıkan şehirler ama özellikle de Ordu arkadaşlar. Türkiye'de bal üretiminde ilk sıradaki ilimizdir. Ordu aynı zamanda fındıkta da birinciydi Ordu tarımda, hatırlayın. Ve dünyada da Çin'den sonra bal üretiminde <clears throat> ikinci sıradayız arkadaşlar. Unutmayın. Doğu Anadolu bölgesinde ekonomik faaliyetlerin sınırlı olması, dediğimiz gibi ekonomik faaliyet sınırlı, adam mecburiyetten yapıyor. Kurulum ve işletme maliyeti az olduğu için bu bölgede insanların arıcılığa yönelmesindeki belirleyici etken faktör olmuştur. Adamın yapacak bir şey yok. Ne yapacak? Tarım yapsa yapamıyor. Hava soğuk, iklim el vermiyor. Fabrika yok, sanayi yok. Hayvancılık desem bir yere kadar. Tarım da bir yani arıcılık da bir hayvancılık. Bir arıcılık yapıyor. Bal bu işlerde. Para var ve ucuz yani. Maliyeti ucuz. Ona kuruyorsun. Bakın burada bir amcamız balla uğraşıyor. Kıyafetini giymiş. Böyle çılgın adamlar var yani. Böyle bu kıyafeti giymeden arılara falan gidiyor. Arılar üstüne konuyor. Beni sokmuyor diyor falan filan. Hani normalde bir de alerjisi olan bir insan arı soktuğu zaman ölür yani. Çok tehlikeli. Ben çok yani nedense arıdan korkuyorum yani. Hiç böyle bir hayvandan korkmam ama arıyı görünce böyle bir sokar mokar diye korkuyoruz yani. Devam edelim. İpek böcekçiliği. Arkadaşlar ipek böcekçiliği de ana vatanı Uzak Doğu. Zaten hatırlayın tarih derslerinden de eskiden o Çin'de İpek yolu dediğin şey işte o Çin'deki o değerli ipeklerin batıya doğru aktarılmasıyla ortaya çıkmış. O yüzden ana vatanı Uzak Doğu'dur arkadaşlar. Uzak Doğu. Çin, Asya kökenli. Ülkemizde eski tarihlerden itibaren yapılıyor. Dut ağaçlarının yaygın olduğu yerlerde yapılmaktadır. Bakın burada bir ipek böcekçiliği yapılıyor. Bu biraz daha modern yöntemlerle yapılıyor. Dut yapraklarını görüyorsunuz. Buradaki tırtıllar bunu yiyor. Sonra bunlar kozaya dönüşüyor. Ondan sonra oradan iplik çıkıyor. Sonrasında da o ipeği dokuyorlar ve bize ulaştırıyorlar. Oldukça da pahalıdır. Oldukça zahmetli bir iştir. Yani şimdi Bursa aklınıza gelir direkt ama dikkat edin. Dikkat edin. En fazla yaş koza ipeğin üretimi Diyarbakır'dır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sorularda Bursa tuzağına düşmeyin. Diyarbakır yaş kozada, ipek böcekçiliği üretimindeki yaş kozada Diyarbakır ilk sıradadır diyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Diyarbakır yoğunlaştı yani. Antalya, Bilecik, Sakarya, Ankara diye devam eder. Ama en çok yoğunlaştığı yer Diyarbakır ipek böcekçiliğinde. Sonrasında geldim kümes hayvancılığına. Kümes hayvancılığı. Bakın bunlar yumurta tavukları. Bunlar da etlik Bunlar da yemelik tavuklar. Bunları böyle köylere götürüyorlar, satıyorlar. Bu hayvanlar zaten hani bunların cılkını çıkarmışlar, gidiyorsa sonra ölüyor bunlar, yumurtlamıyor. Bu da hindi arkadaşlar, bir başka kümes hayvancılığı. Bunun etinin protein değeri tavuktan daha yüksek. O yüzden hindiyi de çok biz tüketmiyoruz. Bizde bir hindi kültürü yok ama askerliğini yapmış arkadaşlar var da bilirler. Askerde bol bol yapıyorlar. Hindi sote yapıyorlar. Kocaman kocaman dilimlerde. Mecburuz yiyorduk yani. Doğal koşullardan bağımsız hindi, tüketimin fazla olduğu büyük hindi demişim, kümes hayvancılığı, tüketim fazla olduğu büyük şehirler çevresinde gelişiyor. Çünkü yani insanlar evlerinde bahçesi yok ki tavuk yetiştirsin, kesip yesin. Ne yapıyorlar? Marketlerden alıyorlar. Bu kadar insana tavuk, yani bir de onların bagetini ayrı yapıyorsun, kanadını ayrı yapıyorsun, göğsünü ayrı yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Büyük şehirler çevresinde kümes hayvancılığı yapıyorsun. Bir de bunları çok kötü kokuyor. Yani Afyon'da da yaygındı. Biz Afyon'da okuduğum için devlet yurduna yakın bir yerde bir vardı. Kemik fabrikası mı dediler, tavuk fabrikası mı bir şey dediler. Tavuk atının fabrikası mı? Gece açıyorlardı, leş gibi kokuyor. Gerçekten çok kötü kokuyor. İnanılmaz kötü kokuyor. Yani biz çok çekmiştik o kokudan. Bolu arkadaşlar, Manisa, Afyon, Balıkesir, Sakarya kümes hayvancılığının yoğunlaştığı yerlerdir. Buralarda kümes hayvancılığı varsa buralarda ne vardır aynı zamanda? Yumurta da vardır arkadaşlar. Yumurta özellikle de Afyon'da, Manisa'da ön plana çıkıyor. Türkiye'nin yumurtalar da buradan geliyor arkadaşlar. Dikkat edin zaten kümes hayvancılığının haritasına. Bakın şurada Bolu, Sakarya, Balıkesir, Manisa, Manisa, Balıkesir, Bursa. Buralarda daha çok yoğunlaşmıştır büyükşehir etrafında. Hindi dediğim gibi bizde çok fazla hindi kültürü olmadığı için genelde yılbaşından yılbaşına çok pahalı. Yılbaşında 150-200 liraya kadar satıyorlar. Aynı şekilde kaz da öyle mesela. Biz kaz almak istemiştik Afyon'da. Satmadılar. Tek satmıyoruz dedi. Toptancı geliyor. Toptan veriyoruz bu kazları dedi. Hani tekini de 150 lira para vereceksin kazın yani. Bugün tavuğu gidiyorsun 10 lira 15 liraya alıyorsun ama hindiyi kazı alamıyorsun. Kaz eti bir kere yedim de çok şey yapmadım. Kesmekte. Gelelim balıkçılığa. Deniz balıkçılığı var arkadaşlar. Bir de kültür balıkçılığı var. Şimdi deniz balıkçılığında Karadeniz %79, Ege %10, Marmara %8, Akdeniz %3 getiriyor. Çünkü Karadeniz'de yer şekilleri engebeli olduğu için oradaki insanlar ya tarımla uğraşıyor ya da balıkçılıkla uğraşıyor. Çünkü farklı bir alternatif yok. Turizm yok. Niye yok? Çünkü güneşli gün sayısı yok. Sahiller yok. Böyle olduğu zaman da ne yapıyor insanlar? Mecburen orada balıkçılığa yöneliyorlar. Bu hamsi, hani tarımı anlatırken Malatyalılar dedik, Can alır can verir dedik kayısı için. İşte bu da arkadaşlar Karadenizliler için kutsaldır. Hamsi. Hamsinin her şeyini yaparlar zaten. Her şeyini de yerler. Ben de severim, güzel olur. Balıkçılığın en fazla, Türkiye'de balıkçılığın en fazla Karadeniz'de ve doğu kıyılarında yapılıyor arkadaşlar. Balıkçılık en fazla Karadeniz'de, özellikle de Karadeniz'in doğu kıyılarında. Bunun nedeni tuzluluk oranı az. Suları soğuk. Özellikle de hamsi kar suyunu. Kar suyunu yediği zaman lezzetli oluyor. Yağlanıyor. O zaman lezzetli oluyor. Çözülmüş oksijen oranı fazla. Plankton, bu balıkların beslendiği küçük küçük mikroorganizmalar yiyeceği böyle plankton sayısı fazla olduğu için balıklar beslenebiliyor. Balık miktarı miktar olarak fazla ve ekonomik faaliyetlerin sınırlı olması Karadeniz'in doğusunda balıkçılığın yaygın olmasına neden oldu. Karadeniz'de 200 metrenin altında zehirli hidrojen sülfür gazı olduğu için balıkçılık yapılması engellenmiş. Yani 200 metrenin altında canlı yaşamı yoktur Karadeniz'in 200 metre altında. Onun haricinde zaten kıyı balıkçılığı yapılıyor zaten. Soğuk denizlerde balık miktarı sıcak denizlere göre balık çeşitliliği türü fazladır. Yani soğuk denizlerde balık miktarı çok olur ama sıcak denizlerde ise balık çeşitliliği türü daha fazla. Bizim en soğuk denizimiz Karadeniz. O zaman Karadeniz'de balık miktarı fazladır ama çeşitlilik fazla değil, miktar fazla. Hamsi gibi, istavrit. Ama balık çeşitliliği Akdeniz'dedir. Akdeniz'de biraz daha hani damak zevkine göre balık yerler. Şimdi Karadeniz'de hamsi, yani onu leblebi gibi çıtır çıtır yiyorsun gidiyor ama hani böyle çupradır, işte ne bileyim levrektir. Hani bunlar biraz daha böyle damak zevkine göre balıklar. Akdeniz'de biraz daha öyle. Bir de kültür balıkçılığı var. Kültür balıkçılığında da arkadaşlar bu sefer deniz, kara içindeki akarsu, baraj, havuz ve göllerde yapılan çiftlik balıkçılığı. Yani çeviriyorsun bir alanı, orada balıkçılık yapıyorsun. Bakın mesela burada bir havuzları kurmuşlar. Bunun içerisinde balıkçılık yapıyorsun ve bunun en yaygın olanı da şu resimde gördüğünüz alabalık. Şeye gidiyorsunuzdur. Yuvacığa doğru gidiyorsunuzdur mesela. Yuvacık'ta da var böyle barajda alabalık tesisleri. Kendin bile tutuyorsun yani. Tutuyorsun bir tane, al diyorsun bunu bana pişir getir diyorsun. Adam hemen onu güzel böyle güveçte yapıyor güzelce. Limonunu sıkıyor, salatasını getiriyor, güzelce pişiriyor. Yiyorsun. Bu kültür balıkçılığı. Denizlerde yapılan kültür balıkçılığı en fazla Ege bölgesinde ve bunların içerisinde en fazla Muğla'da. Neden? Çünkü dağlar denize dik uzanıyor. Kıta sahanlığı çok derin değil. Yapabiliyorsun. Kıta sahanlığı geniş.
Koy ve körfez sayısının fazla olması ve derinliğin az olması. Ondan bahsediyor. Kara içi kültür balıkçılığının yaygın olduğu yerler, yani deniz kenarı değil de karaların içinde Van Gölü, Beyşehir Gölü, Eğirdir Gölü, Çıldır Gölü, Atatürk Barajı, Keban Barajı ve Karakaya Barajı da kültür balıkçılığının yaygın olduğu yerlermiş arkadaşlar. Van Gölü'nde endemik tür olan inci kefali yetiştirilir. Bakın burada inci kefali akıntıya ters gidiyor yumurtlama dönemlerinde. Bu sadece Van Gölü'nde var. İnci kefali. Oradaki böyle akıntıya ters böyle zıplaya zıplaya gidiyorlar. O dönemde de avcılar geliyor, avlıyor. Yani küçükken avlamamak lazım. Avlanma dönemi açıksa avlayabilirsiniz ama küçükken, çok küçükken avlamayın. Sonra nesli tükenme noktasına geliyor. Tatlı su kültür balıkçılığında da en fazla arkadaşlar alabalık tesisleri vardır. Alabalıklar üretilir diyoruz. İkinci saat devam edelim. Ben biraz soluklanayım. Siz de biraz soluklanın. Az bir şurada bir yer kaldı. Bunu da bitirdikten sonra madenlere geçeriz arkadaşlar. Hayvancılığı bitiririz diyorum ve ikinci saat görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin.